Workflow sekmesi bir uygulamayı nasıl ifade ettiğimizdir. Burada mevcut sayfamızdaki iş akışlarını görüyoruz. Yani bu durumda mevcut sayfa index sayfası oluyor. İş akışları bir olay yani event tarafından tetiklenir. Mesela bu iş akışında sayfa yüklenirken gerçekleşen bir eventimiz var. Sayfa yüklenirken alarm göstermemizi sağlayan bir aksiyon kurduk. Böylece sayfa yüklenirken alarm gözükecek. Eventlerde birkaç kategori bulunur. En çok kullanılan event ise bir elemente tıkladığımızda istediğimiz bir şeyin gerçekleşmesini sağlayan an element is clicked eventidir. Aksiyonlar, eventler tetiklendiğinde gerçekleşen adımlardır. Bir tane aksiyon eklemek istediğinizde karşınıza bir sürü kategori çıkacaktır. Kullanıcı etkileşimleri için account, kullanıcıyı sayfalar arasında yönlendirmek için navigation, veri tabanınızı okumak ve yazmak için data, kullanıcılara e-posta göndermek için email, uygulamanızın ihtiyacı olan ödeme seçenekleri için payments, uygulamanızdaki herhangi bir eventi takip etmek için analytics, sayfadaki elementlere bir aksiyon tanımlamak için element actions, uygulamanıza eklediğiniz pluginlerin bazı özelliklerini kullanmak için plugins ve custom eventler ve schedule A P I workflow'lar kurmak için custom events. Bütün bu aksiyonlar sizin kendi uygulamanızı istediğiniz gibi şekillendirmenizi sağlar. Bu iş akışında bu butona tıklandığında gerçekleşen bir event tanımladık. Bu event gerçekleşirken içindeki aksiyonları tetikleyecek. İlk adımda bir e-mail gönderiyoruz. İkinci adımda ise öbür iş akışlarında kullandığımız gibi bir alarm kullanıyoruz. Fakat bu farklı bir text içeriyor. Aksiyonlar sizin kurduğunuz mantığa göre esneklikler sağlayabilir. Kurduğunuz eventte birçok aksiyon kullanabilirsiniz. Kullandığınız aksiyonlar sizin tanımladığınız sıralamaya göre gerçekleşecektir. Hadi Preview butonuna basalım ve iş akışlarının nasıl tetiklendiğini görelim. Sayfa yüklendiğinde alarmımız çalıştı. Böylece bu iş akışı gerçekleşmiş oldu. Input alanına bir e-mail girdiğimizde ve Get Started butonuna bastığımızda ilgili adrese e-mail gönderdi ve daha sonra içeriğini güncellediğimiz alarm ortaya çıktı. İşte bu Bubble ile web uygulamaları geliştirmek. Ve bu sadece Workflow sekmesindeki birkaç tıklamayla oluyor. Artık workflow'ları ve elementleri biliyoruz. Sırada Property Editor var.